Herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fonksiyonlara örnekler vereceğiz. Fonksiyon konusu için örnekler yapacağız. Bir önceki videomuzda logaritma ile örnek vermiştik. Sadece belirli bir taban için logaritmasını hesaplamıştık. Bunu genelleştirebiliriz. Nasıl? Buradan bir function editörü açalım. Öncelikle şunu söyleyelim. Fonksiyon yazarken giriş ifadesi yazıyoruz. Şu şekilde bunlar giriş ifadelerimizdi. Bunları yazıyoruz. Bu giriş ifadeleri birden fazlaysa bunları virgülle ayırıyoruz. Yani buradaki yaptığı gibi virgülle ayırmış. Buna göre örneğimizi yazalım. Şu şekilde silelim. X tabanında logaritma y fonksiyonu. Bir çıkış ifadesi belirleyelim. A diyelim eşittir. Log taban diyelim. Giriş ifadelerine x ve y diyelim. Bu şekilde. Ondan sonra yardım satırını yazalım. Logaritma x tabanında y değerini hesaplar. Bu şekilde yardımı da yazdık. Şimdi a eşittir log 10 tabanında x tabanında dedik. O yüzden ilk başta y yazacağız. Bölü log 10 tabanında x. Bu logaritmanın özelliğinden dolayı bu şekilde bölme işlemiyle taban yapılabiliyor, değiştirilebiliyor. End diyelim, fonksiyonumuzu bitirelim. Burada iki tane giriş ifadesi istedik. Bunu bir kaydedelim. Save dedik. Log taban, log taban aynı şekilde isimleri aynı. Kaydediyoruz ve burada current folder'da oluştu. Bunu kapatalım buradan. Log taban diyelim. Burada bize gösterdi x ve y değerlerini giriniz dedi. X değerleri mesela 12'ye 144 diyelim. 12 tabanında 144 değerini ara, sonuç 2 olması lazım. 2 olarak bize gösterdi. Bunu help yazalım örneğin. Help log taban.
Bu şekilde bizim yorum satırında yazdığımız ifadeyi gösteriyor. Logaritma x tabanında y değerini hesaplar. Help komutuyla da böyle. Yazdığımız yorum kısmında bu şekilde işe yarıyor. Basit olarak başka bir örnek yapalım. Bir koninin hacmini bulan fonksiyon yazalım. Bunları önce clear all diyelim. Sonra clc ile de temizleyelim. Tekrardan bir function açalım buradan. Şimdi koninin hacmini hesaplayacağız. Koninin hacim formülüne bakarsak 1 bölü 3 pi r kare çarpı h şeklinde olacaktı. Yani kullanıcıdan iki seçenek isteyeceğiz. İki giriş ifadesi isteyeceğiz. Önce köşeli parantez içerisinde a diyelim. Burada sürekli a demeye gerek yok. Ben alıştığımdan dolayı diyorum. A eşittir koni hacim yazalım. Türkçe karakterler falan olmuyor. Gayet uygun bir isim. Burada R ve H değerlerini isteyelim kullanıcıdan. Şimdi yardım bölümünü yazacağız. Veyahut da yardım bölümünü yazmayabilirsiniz. Buradan direkt geçelim. Direkt A eşittir formülü yazalım. 1 bölü 3 çarpı P'yi aynen bu şekilde yazıyoruz. Programını algılıyor. R kare, R kare, R kare istersek bu şekilde yapıyoruz. İstersek de bu şekilde de yapabiliriz. R kare çarpı H şeklinde. Şu şekilde yapalım. Çarpı H şeklinde formülümüz var. Ondan sonra end ile fonksiyonu bitiriyoruz. Fonksiyonları bitiriyoruz. Bunu kaydedelim. Save dedikten sonra koni hacim, koni hacim aynı isimler kontrol ettikten sonra kayıta basıyoruz. Kapattığımızda hesaplayalım bir. Koni hacim dedik. Parantezi açtık. Bize R ve H değerlerini soruyor. R değerimiz örneğin 4 olsun. Yükseklikte 5 olsun. Cevabımız 83.77 tarzında bir şey çıktı. Bunu yardıma göstermeye çalışalım. Bize ne gösterecek acaba? Koni hacim. Direkt bize böyle bir bilgi gösterdi. Koni hacim bir fonksiyondur. Fonksiyonun da işte temel satırı bu şekilde. Yani yardım satırı olmadığı için bize bunu gösteriyormuş. Bu fonksiyonu üçgenin alanı içinde hesaplayabiliriz. Yani kullanıcıdan dik kenarlarının uzunluğunu isteyip iki tane değer isteyeceğiz. Bunların çarpımının yarısı alanı verecektir üçgen için. Bunu siz de deneyebilirsiniz. Biz başka bir örnek yapalım. Bunları clear all.
Virgül CLC diyelim. Bu şekilde de kullanabiliriz yan yana. Kullanıcıdan 15 ile ne olsun 40 arasında iki sayı isteyelim. Ve bu sayılar arasındaki sayıların çarpımını bize söyleyen bir fonksiyon yazalım. Burada tekrardan new altından function'ı açıyoruz. Şu şekilde şuraya kadar silelim. Şimdi tekrardan köşeli parantez içerisinde a diyelim. Eşittir. Ne olsun? Çarpım olsun fonksiyonun ismi. X ve Y değerleri diyoruz. Yardım satırını geçtim. Yardım satırını yazmıyorum. Sayıların çarpımını for döngüsüyle yapıyorduk. For döngüsü videosunu izlemeyenler için tavsiye ederim. A dedik, eşittir. Çarpma işlemi olduğu için birden başlatıyoruz. İlk değerini 1 olarak tanımladık. For dedik. I eşittir. X'ten Y'ye kadar. A eşittir. A çarpı I şeklinde yazdık. End ile for döngüsünü bitiriyoruz. End ile fonksiyonu bitiriyoruz. İki end kullanıyoruz. Burada girdiğimiz çıkış ifadesini ilk başta A1 olarak tanımladık. Çarpma işlemi yapacağız. Toplama işlemi yapsaydık ilk başta 0 olarak tanımlayacaktık. Ondan sonra for döngüsü için i diye bir değer tanımladık. Bu i değerini kullanıcının girdiği x değerinden y değerine kadar artır veyahut da azalt şeklinde işlemi tanımlıyoruz. Kodu tanımlıyoruz. Ondan sonra her seferinde a sayısını i ile çarp diyoruz. Bunu kaydedelim. Çarpayım, çarpayım olarak aynı isimlerde kapatalım bir. Çarpayım. 15 ile 40 arasında demiştik. Şu anda hani 15 ile 40 yazmaya gerek yok. N0 9 nokta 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 halinde gidiyor. Buradaki değerleri küçük değerler yapalım. Tekrardan fonksiyonu çağıralım. Bunu tekrardan yazmak yerine klavyedeki tuşlardan yukarı tuşuna basarsanız önceden yazılmış kodları görürsünüz. Biz burada örneğin çarpım kodunu tekrardan alıyoruz. Sol oktan yan tarafa geçtik. Bunu 5 ile 15 diyelim. 5 çarpı 6 çarpı 7 çarpı bu şekilde gidecek veyahut da 10 diyelim. Cevabımız 151.200. 5 çarpı 6 çarpı 7 çarpı 8 çarpı 9 çarpı 10. Bu şekilde bunu bir hesap makinesi diyelim. 5 çarpı 6 çarpı 7 çarpı 8 çarpı 9 çarpı 10, 151.200. Yani kodu yanlış mı yazdık diye bir tereddütte kaldım. Bu şekilde doğrulayabiliriz. Bunu clear all Ve de CLC ile temizleyelim. Virgülde ayırıp da yan yana yazabiliriz burada. Şimdi bunu genel bir şekilde oldu. Yani biz sorumuzu sorarken, senaryomuzu söylerken 15 ile 40 arasında dedik. Genel bir şekilde yaptık. Bunu nasıl belli aralıklara sabitleyebiliriz? Bunu da if döngüsünü kullanacağız ekstradan. If diyelim. X küçüktür y dersek burada smaller olan, yani küçük olan eşittir x diyeceğiz. Ve de bigger, daha büyük olan eşittir y diye tanımlayalım sayıları. Else dedik. Diğer bir ifadeyle hani y küçüktür x dersek smaller eşittir y, bigger eşittir x şeklinde tanımladık. End ile if döngüsünü bitirmiş olduk. Şimdi tekrardan bir if döngüsünü yazalım. Eğer smaller eşittir ne diyelim, 5 ile 10 arasında diyelim. 5 ve de bigger eşittir 10 dedik. Eğer bu şekilde olursa buraya for döngümüzü yazalım. Şu şekilde for döngüsünü yapıyoruz. İlk end ile for'u bitirdik. Bunun dışında else diyelim. If'e devam ediyoruz burada. Else dedikten sonra 5 ile 10 olmazsa bu değerler disp bize değerlere dikkat ediniz şeklinde bir böyle göstersin. Buradaki end fonksiyonu ile de fonksiyonu bitirmiş olduk. Şu anda if döngüsünü bitirmiş olduk. Tekrardan end yazarak fonksiyonu bitirmiş olduk. Şimdi biz burada ne yaptık? Kullanıcıdan x ve y değerlerini istedik. Kullanıcıdan 5 ile 10 arasında bir sayı girmesi için x ve y değerlerini alıyoruz. Kullanıcı ilk başta 5 de yazabilir, 5-10 şeklinde de yazabilir, 10'a 5 şeklinde de yazabilir. Bu yüzden hani küçük sayı ile büyük sayıyı belirlememiz lazım. O yüzden ilk başta if fonksiyonunda küçük sayı ile büyük sayıları belirledik. Ondan sonra tekrar bir if döngüsü açtığımızda küçük sayı 5'tir dedik, büyük sayı 10'dur dedik. Buna göre işlemler yaptık. For döngüsünü yaptık. Yani çarpma işlemini buna göre yapacak. Bunun dışında bu 5 ile 10 olmazsa eğer bize bir hata mesajı gösterecek. Fonksiyonun mantığı bu şekilde olması lazımdı. Hata yapmadığımızı umuyorum. Kaydettik. Bunu çıkarttık.
Çarpayım. 10'a 5 diyelim. Cevabımız 1 şeklinde oldu. Bir yerde hata yaptık büyük ihtimalle. 5'e 10 diyelim. Cevabımız doğru çıktı. 10'a 5'te neden çıkmadı acaba? Bunu tekrardan açalım. Pardon. Burayı unutmuşum. Smaller'da bigger'a göre direkt kopyala yapıştırdım yaptığımızdan dolayı oraya atlamışım. Bunu tekrardan kaydedelim. Kapattığımızda burayı clear all CLC şeklinde silelim. Çarpayım 5'e 10 şeklinde dedim. Cevabımız bu. Tekrardan bunu buraya 5, buraya 10 şeklinde yapalım. Cevabımız aynı. 5, 10, 10'a 5. Bu şekilde doğru oldu. Farklı bir değer girelim. Mesela buraya 6 girelim. Olmaması lazım. Değerlere dikkat ediniz diye bize mesaj gösterdi. Hani genel bir ifadenin dışında hani kullanıcıdan belli bir sayıları istediğimizde, belli bir sayı arasında değerler istediğimizde bu şekilde yapıyoruz onu da. Bunları tekrardan clear all CLC ile temizleyelim. Başka bir örneğe geçelim. Önceki videolarımızda gördüğüm sayı yuvarlama fonksiyonları vardı. Tahminimce iki önceki video büyük ihtimalle. İzlemediyseniz bunları tavsiye ederim. Bunları kullanarak örnek yapalım şimdi. Örneğin 0 ile 50 arasında kullanıcıya sürekli sayı göstermemiz gerekecek diyor. Bunu yazalım diyor. Bunu sağlayan bir fonksiyon yazalım. Function dedik ve bu şekilde silelim. Köşeli parantez içerisinde a diyelim, eşittir. İsim ne olsun? Rastgele diye bir isim tanımlayalım fonksiyona. Bir de 50 yazalım. Rastgele 50. Yani 0 ile 50 arasında olacağı için buraya da n yazalım, bir değer girsin kullanıcı. Yorum kısmını yine atlıyorum. Siz yorum kısmını isterseniz yaparsınız. Şu şekilde yazalım. Veyahut da hiç yazmayalım, sildik. A eşittir round fonksiyonu yazacağız. Round parantez açtık. 50 demiştik. 50 çarpı rand fonksiyonunu burada n giriyoruz, kullanıcının girdiği değeri. Bunu da kapatıyoruz parantezi. Bu şekilde rastgele bir sayı istiyoruz. Bu sayı 0 ile 50 arasında olması için 50 ile çarpıyoruz.
Oluşan sayılarda virgül sayılar olduğu için bunu da yuvalıyoruz. İşlem bu şekilde. Bunu end ile bitiriyoruz fonksiyonu. Kaydedelim. Rastgele 50, rastgele 50. Bu şekilde direkt burada yapalım. Rastgele 50 de vardı. Bir tane sayı oluştursun. Cevabımız 41. Örneğin tekrardan rastgele 45, 6, 0 ile 50 arasında rastgele bir sayı oluşturdu. Her seferinde buradaki bu kodu yazmak yerine tek seferde rastgele 50 şeklinde yazdık. Veya bu isim de uzun dersiniz, hani bu ismi yazmak yerine ben bunu da yazayım dersiniz. İsmi kısaltabilirsiniz. Bu şekilde bunları silelim. Daha sonra şu şekilde alarak tekrardan fonksiyon editörünü açalım. Şu şekilde. Şimdi ne yapalım? Mesela örneğin buradan fonksiyonu açalım. Burada kalsın bu. Şurayı bir değiştirmiştim. Fonksiyon penceresinde, fonksiyon editöründe yazarken bazen değişkenler atıyoruz. Örneğin mesela x eşittir VIP class diyelim. X'e bu değişkeni atadık örneğin. And this x şeklinde bir değişken atadık. Buradaki yazdığımız değişken, bunu kaydet dediğimizde sadece burası için geçerli. Command Window'da bu değişkeni göremiyoruz. Örneğin x yazdığımızda bize bir hata verecek. Bunu algılamıyor program. Buradaki yaptığımız değişkenler sadece buraya kodları yazarken geçerli oluyor. Bunun dışında Command Window'a bir etkisi olmuyor buradaki değişkenlerin. Bu video fazla uzamasın. Burada bitirelim. Diğer videoda başka örneklerle devam edeceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. MATLAB'dan ders alan arkadaşlarımız varsa veyahut da MATLAB'a ilgi duyan arkadaşlarımız varsa kanalı onlarla paylaşmayı da unutmayalım. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.